Çocuklar merhaba. Bugün size matematik kitabımızın yüz seksen beşinci sayfasındaki bölme işlemi ile ilgili alıştırmalardan bazı örnek çözümler anlatacağım. Ee, ikinci sorudan başlayabiliriz yapmaya. on iki sayısını üçe bölmemizi istiyor. Şöyle düşünelim. on iki tane şeker olsa bunu üç çocuğa paylaştırmak istiyorum. Ne yapacağız? üç çocuk olduğu için üçer üçer on ikiye kadar sayacağız. Sayarken aklınızın karışmaması için parmaklarınızı kullanabilirsiniz ya da her saydığınızda bir nokta çizerek ifade edebilirsiniz. Benim için şu an nokta çizerek anlatmak daha kolay. Ben o yüzden size nokta ile anlatacağım bunu. Başlayalım on ikiye kadar üçer üçer saymaya. üç, altı, dokuz, on iki. Kaç tane noktam oldu? bir, iki, üç, dört. Bunu nereye yazıyorum? Bölüm kısmına yazıyorum. dört, üç kere dört, on iki. Şimdi artık çıkarma işlemi yapıyorum. ikiden iki çıktı. sıfır, birden bir çıktı. sıfır kalır. Buradaki sayıları buraya yerleştirmemi istiyor. Yerleştirelim. Bölünen sayımız en büyük sayıdır. Bölünen on iki, bölen sayımız üç, bölüm yani sonucumuz dört, kalan sıfır. Yani şöyle düşünelim. on iki tane şekerimiz vardı. Bunu üç çocuğa paylaştırdık. üç çocuğa paylaştırdığımızda her çocuğa kaç tane şeker düşmüş oldu? dört.